Arkadaşlar Blackcell ile satın alabileceğiniz çok güzel bir M dört kaplaması var. Bu kaplamanın çok da güzel bir öldürme animasyonu var. Bunu göstereceğim sizlere. Bugün bu animasyonla birlikte oynayacağız arkadaşlar. Ama şunu soranlar oluyordu. Abi satın almış olduğum bundle paketlerdeki silahların üzerinde geliştiricinin sunmuş olduğu attachment'lar hangileri? Bunları bize gösterir misin diyenler vardı arkadaşlar. Şimdi silah bu, M dört bu arkadaşlar. Blackcell ile geliyor bu silah. Bu silahın üzerindeki animasyon, işte desen, kaplama animasyonunu bir sararıyor, bir siyah oluyor falan. Şimdi bunun arkadaşlar Gunsmith'e girdiğimizde geliştiricinin bize sunmuş olduğu attachment'ların isimlerini ekranda görüyorsunuz. Buradan ekran görüntüsü mü alırsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Ama arkadaşlar bazı böyle silahların öldürme animasyonları var ya, bu öldürme animasyonlarının ortadan kalkmasını istemiyorsanız şuradan kurşun, yani işte mermi neyse bunu değiştirmemeniz lazım. Bunu değiştirdiğiniz andan itibaren, başka mermileri seçtiğiniz andan itibaren öldürme animasyonu kalkıyor. Optik kısmında, yani işte dürbün kısmında, dürbün kısmını falan kaldırırsanız öldürme animasyonu kalkmış olmuyor arkadaşlar. Öyleyse hiç vakit kaybetmeyeyim. Hemen bu M dördün getirmiş olduğu o öldürme animasyonu çok şık. Hemen onu sizlere ekranlarınıza bir gameplay olarak göstereyim. Şimdi Deathmatch ile başladık. Team Deathmatch neyi seçti arkadaşlar? Silahımıza şöyle bakalım. Bunu özelleştirmedim. Birazdan özelleştirip öyle, yani dürbünü falan da çıkaracağım. Biraz özelleştireceğim. Öyle oynayacağım.
Approaching from the rear.
Ama şu anda saf halini görüyorsunuz e, silahın. Saf hali bu. E, ben size öldürme animasyonlarını falan göstermeye çalışacağım.
Stun grenade out!
Bakalım. Oğlum öldü. Oğlum ayak, bacak, kol hepsi. Aa lan dur. Dur oğlum, bir şey gösteriyordum. <laughs> O gitti. Oo, yukarıda iyi vurdu. Lan tam tutturamadım. Lan ben adam bulacağım diye var ya, kendimi yedim burada. What? İşte ayak, bacak, kol. Hepsi parçalanıyor. Acayip parçalanıyor. Şimdi biz adam bulabilecek miyiz burada?
Semtex! E K I A!
What? What? <laughs> Nasıl öldürdü beni enayi? Oha, sniper'la öldürmüş bir de. Gel.
Stun grenade out! E K I A!
Oo, bac ayak, bacak.
Placing Claymore!
What? <laughs> Oğlum bu ne? El parçaları, bacak parçaları. What? <laughs> Ulan enayiler de üstüme üstüme koşuyor. Şurada biri var.
Nice. Yat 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 yat. Yat burada. What? Arkalandık ya. E oğlum U A V'yi kullanıyoruz, adam göremiyor. Güzel. Bacak, kaş, göt.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Her şey bir, bir yana gitti. Neredesiniz? Bu taraftalar. Nice.
Got your back.
Sen bizdensin. Oğlum nerede? O gitti. E devamı? Arkası yarın mı?
U A V ready for tasking. Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Burada biri var. Oğlum benim, ben enayi. Zor öldürdüm. Oha. Yakacak beni. Seni yakacaklar. Neredesin? What?
Be advised, U A V is exiting the A O.
What? What? Oğlum zor vurdum adam. Ne oluyor lan? Benim, ben o enayi. Tamam. Ben kendime mermi atayım. Mermim kalmadı. Yukarıda biri var. Bizden miydi acaba? Oğlum bizden mi değil mi? Çıkaramadım. Dur şuraya şunu yerleştireyim. Allah hayır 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 ölme. Ölme. Neyse ben de onu öldürdüm ama muhtemelen. Çünkü kurduğum o zımbırtı taret onu becerdi abi.
Stun grenade out!
Adam burada. Tamam nice.
We're on the advance. Keep the pressure, lads.
Taret iş yapıyor. Şunu şuraya yerleştir.
Placing Claymore!
Taret iş yapıyor. Aferin taret, aferin. Aferin, öldür onları. What? Bitti. Bakalım kaç leş aldık. yirmi dört az arkadaşlar ama ne yapalım? Gamepad'le anca bu kadar oluyor. Yani bir de ben burada biraz silahımı özelleştirmek istiyorum arkadaşlar. Mesela customize kısmından şuna hemen aksesuarlar, anahtarlık neyse şu yakışıyor gibi geldi bana, sarı renkli ya. Silaha biraz yakıştı gibi. Bir de şurada arkadaşlar akrep resmi de güzel görünüyor. Bunu da seçelim. Ve optiği çıkaracaktım. Ben mesela optik kısmını kullanmak istemiyorum. Böyle dürbünsüz. Ha, burada bir uyarı veriyor. Geliştiricinin yapmış olduğu dizaynı bozmak istediğinizden emin misiniz falan diye. Buna da onaylıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada ne takayım? Lazer takacağım arkadaşlar. Bir tane lazer seçim. Mesela hangisini seçeyim? Şunu seçeyim. Tamam, bu lazer olsun arkadaşlar. Ve bu şekilde oynayalım bakalım.
Bak hardpoint güzel ama başlamış gene başlamış mücadeleye beni soktu ya.
Plaza, capture and hold the target area.
Tüh. Ulan başlamış mücadelenize sizin.
Hostile counter U A V is active.
Tamam. Hayır hayır hayır.
Confirming next hard point.
Ölemezdim.
Stand by. The mission is half complete.
Ölemezdim orada.
Finish it. U A V ready for tasking.
Hadi be ulan birine mücadelemizi sürdürürken diğeri geliyor ağzımıza sıçıyor. Şuradan U A V.
Hard point relocated. Secure the Copy that.
Allah.
U A V is on station.
Gitme gitme gitme. Kalbine sormadan gitme sevgilim. Dur. Neredesiniz? Neredesiniz? Hardpoint noktası değişti mi?
Enemies inside the perimeter.
What? Hayır, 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 hayır ölemem. Oğlum. <laughs> Öldürdüm ama. Ne oldu lan orada öyle? Orada ne oldu abi?
Be advised, U A V is exiting the A O.
Bir dakika, şuradan biri geliyor sanki. Bir dakika. Lan ölemem ya. Ölemem. Ölemem, ölemem. Seni terk edemem. Allah son anda. Ulan gamepad'de anca işte arkadaşlar.
Hostile counter U A V is active.
Alışmak lazım.
Hostile U A V active.
Sen bizden misin?
Enemies inside the perimeter.
Lan bizden misin? Bir dakika. <laughs> Oğlum benim spawn noktamda ne işin var senin?
Enemies inside the perimeter.
Allah ya.
Confirming next hard point.
Ulan karşıdan bir anda çıktı adam.
Stand by. The enemy has the lead.
What?
Hard point relocated. Secure the target area.
What? Allah arkalandık. <laughs> Oraya şeyi de yerleştirdim ama. Ulan. Acıyın bana. Hardpoint noktası değişti kardeş. Hardpoint noktası değişti. O neydi lan? Allah bir dakika. Dur. Tamam. Dayı oğlum. Bir saniye. Arkalandık. Ulan arkalandık sesi sonradan aldım ya.
Covering you.
Birini kör ettim orada. Hadi ama. Hadi ama lanet olsun. Lanet olsun.
Enemies inside the perimeter.
Oha. <laughs> Ulan. Hardpoint noktası nere oğlum?
Confirming next hard point. Stand by. Enemies inside the perimeter.
Allah ya arkadaş ama bu arkalanma olayı nedir lan? Sürekli arkalanıyorum.
Hard point relocated. Secure the target area.
Öleceksin mi artık? Öleceksin mi? Artık öleceksin mi?
Enemies inside the perimeter.
Ya hadi ama. Ya ama haksızlık, bana nasıl geri geldin sen?
Enemies inside the perimeter.
Bana nasıl geri sekti o? Olay bana ne ara döndü? Ulan ben, ben bu arada şey basamıyorum. Bir dakika, sen nereden çıktın oraya? Allah seni kahretmesin, bir kaçamadık lan. Ne oluyoruz oğlum?
Friendly U A V online.
Ya ama haksızlık değil mi kardeş? Ben senden önce sıkıyorum. Sen nasıl dönüp bana hemen vurabiliyorsun?
Enemies inside the perimeter. Confirming next hard point. Stand by. We're getting hit hard.
What? Lan yavaş gelin. Allah, bana kendimi attım. Oha.
Hard point relocated. Secure the target area.
Oğlum önüme de inmezsin ya. Hardpoint noktası. Ölmen lazım artık. Öl artık. What? What? Oğlum ne olaylar dönüyor. Hardpoint noktası gerçekten çok zor ya. Hadi ama bitemezsin. Ya oğlum keyif alamadan oyun bitiyor ya.
Mission compromised. We are defeated.
Oyun bitiyor. Keyif alamıyorum. Kaç leş? Ulan yirmi bir leş. Gene az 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 buluyorum. İstemiyorum. Şöyle kırk leş almam lazım. kırk leş. Evet arkadaşlar, umarım sizlere güzel bir video sunmuşumdur. Beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.